Evet saygıdeğer kardeşler, bu sefer mikrofonumu görüyorum. Sesim geliyor eminim. Mouse klavyeyi de koydum köşeye, sıkıntı yok. Basketbol serisine devam ediyoruz.
Çok iyi geçtim herife de.
Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl önüne bıraktım?
Annemin.
Onda çıkmazdı artık.
Ah!
<laughs> Helal. Evet, benim topu paslarım bayağı iyi.
Falsoyu gör.
Harika pas.
Direksiz gol daha atamadım daha şu an.
Sen de yapıştırdım. Ne oluyor? Ne iğrenç bir sesi var adamın. Helal.
Ya Allah'ım ya.
Lan ona ince bir değiş lazım dedim. Helal. Hadi be.
O da vuramıyor, ben de vuramıyorum. Oh!
Helal be.
Buradan top ya. Ha?
İyi vuramadım. Altına girmem lazım topun.
Ne yap?
Nasıl ya? O bir de gireydi. Hop. Yapma. O ne ya?
Lan.
Ya bazen kendime gerçekten şaşıyorum ya. Nasıl öyle bir şey yapabiliyorum? Helal. Bak aldı onlar bak. Topu hep dimdirek vuruyoruz. Böyle. Oo!
Aa sorry.
Benim de atacağım kesin değildi tabii de.
Bak işte. Çocuk var ya ne sövmüştü.
<laughs>
Güzel top ha.
Lan bak tavana değdi, işin rengi değişti.
Anneanne.
Attım çalımı. Güzel şut. Şöyle bir ince yemedim.
Aa havalar.
De yemedim.
Ben de adama vurdum ve kale boş.
<laughs> Ya
Ya böyle bir yalan yok. Bu son saniyelerde bizim sıkıntımız nedir ya?
bizim ne be gerçekten ya.
Gidiyor mu?
Ben ben.
Kim gidiyor?
Sek iyi işte be. Pas.
Ah be sıçrasaymışım keşke.
Ben gittim. Tavana çıktım ya.
Ay direğe çarpıyorum. Yok.
Ya <laughs> yani böyle bir şey yok ya.
Benim roketim falan yok.
Dalga geçiyor bir de. G G ez yedik adamlardan ya. Eyvah.
Easy diyor. Bir tane şutu var Gali.
<laughs> Akşam adamlar yendi ya. Vallahi yendi. Bizim bir kuvvetlik var.
Bunu iyi oynuyorduk ya.
Evet. Olur demek. E hadi de abi ne ya? Kimse oynamıyor. Ben gidiyorum.
Büyük sıkıntılar var.
Yok ya.
Ya böyle bir şey olamaz. Allah'ım beni kurtar ya.
Kurtardım.
Aa Allah tövbe.
<laughs> Ben ona seni kurtarmadım topu.
O zaman golü gör.
<laughs> Hadi yapıştır. Helal. Tertemiz. Ulan var ya ona nasıl yetiştim. Double jump'la belki tuttururum dedim. Tutturdum harbiden.
İçime doğdu. Abi ben
Yok abi iki kişi sıçradık yine kesemedik adamı. Ben de sıçradım öyle belki. İlk gelirde olmadı. Yok işte bak şu. Bak bu da ayrı bir taktik. Bunu ilk defa gördüm.
bir kere bir kere zıp, evet düpdüz gidiyor.
Hop. Ah be.
An
Of güzel top ha. <laughs> Seni biraz asabi oynuyor.
Ya valla.
Bu nasıl peki? Gir lan. Helal. Çalamadı ama güzel.
Gol değil. Ha, lag girdi bana, kalenin içinden çıktı top diyorum.
<laughs>
Çok güzel top. Ona smaç basamadım.
Smaç basıyordun ha. Ben de. Yok bir zıplama daha geldi.
Ya beda.
Lan yetiş lan yetiştim lan.
Zor ya bunda top çıkarmak.
Gir lan gir lan. Ya. Ah ona bir değsem adamı ters ederdim de. Helal.
Bu bir tanesi iyi ya, diğeri kötü de.
Şu evet şu maçelette mi? O fena.
Allah'ım ya.
Helal. Gir lan. Girmez. Aa bu girsin lan.
Maçete ya.
Maçete bizi maça... Ah! İzin vermiyorum lan. Yürüyün gidin, bomboşsun. Hafif bir tık. <laughs> Olmadı. Güzel. Ben de patlattı ibneler. Popodan bir dokunuş.
Bu nasıl bir vuruştu? Aa.
Adam topu nasıl keseceğini de biliyor yani. Helal be. Yardır yardır.
Abi nereden çıktı o? Aa.
Hadi. Yok kardeş o bekliyor orada ya çakal. Hadi.
Allah.
Harika. Adam beni bekliyordu biliyor musun?
Yok artık.
Ben vururum diye bekliyordu. Sen vurunca bir şaşırttık. Hadi girer lan.
Yok ya.
İnce tık. Oo.
Adam vuruyor abi. Bunu oynamış mı?
Girmedi girmedi. Helal be. Orada iyi kurtardın ha. Nasıl?
Bir top.
İyi öngörüyor adam ya. Kötü uçtum çok.
Ben de vuramıyorum şu yan toplara. Maçete bekliyor bak.
Belki akıllı oynuyor ya. Öyle biraz sığır gibi oynasa halledeceğiz de. Yapıştır.
Al.
Lan bir geçemedik. Güzel vuruş, güzel vuruş bu. Bu.
Ah ah.
Lan gir. Of of of.
<laughs> Helal.
Uf çok ütopik bir şuttu bak.
Çok iyi şut.
Adım maçete bile.
Maçetenin aklı gitti, aklı gitti.
<laughs> O da mavi ekranı ver. Ben de.
Bunu tutmamız lazım. Bit.
Aha gir lan. Yok <laughs> maçete. İyi bir winimiz var.
Maçete bitti.
Aynen bir winimiz var ama. Yani güzel.
En son.
Şimdi işin rengi değişiyor arkadaşlar. Serinin bundan sonrakiler efsane. Bakın. Görürsünüz. O zaman seriye devam. Ne oldu? Diamond bir devam. Haydi bakalım.